Ev Bitkilerim kanalında merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Arkadaşlar bugün sizlerle çok farklı bir video çekimi yapıyoruz. Farklı derken ya orkideler dışında, çiçekler dışarısında sebzelerle ilgili bir video çekiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi her geçen gün pazarda yaptığımız alışverişimiz daha pahalıya mal olmakta. Ve bir hafta önce 25 liraya aldığımız şey öbür hafta 35-40 liraya alamıyoruz. Şimdi ben de bunları göz önüne alarak evde belirli yetiştirebileceğim sebzeleri yetiştirmeye çalışıyorum. Pazı şuradaki arkadaşlar gibi şöyle göstereyim. Şurada pazı yetiştiriyorum. Bunu tohumdan dikmiştim bunları. Tohumdan yetiştirdim. Arada yeşilliğe, börekte şeyde ihtiyacım olduğunda hemen buradan pazılarımı saksıdan şöyle topluyorum. Burada da ıspanaklarım var. Şu ıspanağım şurada görülen, şunu göstereyim size. Şu kök, sadece şu kök benim tohumdan yetiştirdiğim. Birçok tohum ektim. Fakat bildiğiniz gibi ektiğimiz tohumların bir kısmı kısır tohum oluyor. Yani yıllarca da aynı tohumu ekseniz şey alamıyorsunuz, ürün alamıyorsunuz. Bir kısmını da börtü böcek yiyor, bir kısmı da çürüyor. Yani onun için benim tohumdan ektiğim bu kök çok güzel bir şekilde gelişti. Hatta bundan topladım, yeşil içecek de yaptım. Daha sonra da eve gelen ıspanaklarımı köklerini atmayıp şurada da gösterdiğim gibi şunlar, şurada bakın yine yeni ıspanak kökü dikmişim. Atmadım ve bunları bu şekilde saksıya diktim. Arada da sulamalarını yaptım ve şu anda önceden diktiklerim, bunları dün diktim. Bakın ortasından yeşerme yapmış görüldüğü gibi. Ve şurada bakın bir sürü 1, 2, 3, 4, 5, şurada var 6, şu var 7, 8, 9, bu yeni ektiğim. 10, 11, 12, 13, şunlar yeni ekmişim. Henüz yeşermemiş. 13 kök yeşermiş. Diğer ektiklerim henüz yeşermemişler. Şimdi yine elimde şöyle göstereyim size. Ispanak köklerim var. Kesinlikle çöpe atmıyorum. Ya çiçeklerimi şey olarak kullanıyorum. Gübre olarak kullanıyorum. Çiçek ekerken köklerini bunlardan da ekiyorum. Ya da söylediğim gibi saksılara dikerek üretmeye çalışıyorum. Çünkü yani evde yeşil içecek yapıp içiyorum. Yeşil içecek de detoks açısından, bağışıklık açısından çok önemli. Şiddetli karın ağrısı yaşayanlar ya da şiddetli kabızlık yaşayanlara aynı anda çözüm olan, bağışıklığı güçlendiren, bağırsak florasındaki mikroorganizmaları, bakterileri ve insan vücuduna faydalı olan bütün Organizmaların hepsini besleyen harika bir yeşil içecek. İçerisinde ıspanak, muz ve keten tohumu ve suyla yapılarak yaptığım, tükettiğim videosu kanalda bakabilirsiniz. Onu her sabah her akşam birer bardak içiyorum. Süper bir şekilde benim kan değerlerimde çok güzel düzelme oldu. Birincisi müzmin bir şekilde kansızlık problemim vardı yıllardır. O çözüme uğradı. Almadığım kan iğnesi, kan ilacı ve devamlı arka arkaya kullandığım kürler şeklinde olan tedavilerim vardı. Onların hiçbirinde bu kadar detaylı bir sonuç almamıştım. Çünkü söylediğim gibi o iğneleri ya da ilaçları, şeyleri belli bir dönem kullanıyordum. Kullandıktan sonra bir ay iki ay sonra yine kansızlık problemim büyük miktarda başlıyordu. Bu da bende halsizlik, kilo kaybı, kilo alma, halsizlik, uykusuzluk ya da çok aşırı derecede uyku hali olup ama bir türlü uyuyamama gibi şikayetler yapıyordu. Şiddetli kalp çarpıntısı yapıyordu. Bunların hepsinin aslında ben hani kalbimden bir rahatsızlık oluştu diye doktora gittiğimde doktor benim kan değerlerime baktığında bunu söylemişti. Onun için yeşil içeceği bir kanalda var. Yaparak içebilirsiniz. Maliyeti de çok düşkün. Ben de yaz kış ıspanağım evde bulunsun diye ıspanak köklerini şimdi saksıda elimde olanları da dikip sizlere nasıl dikildiğini göstermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ıspanak köklerimiz, şöyle tutayım görünsün. Bakın şöyle güçlü bir ıspanak kökümüz var. Hemen alıyoruz şöyle toprağa diklemesine. Şöyle, şöyle, başka hiçbir şey yapmıyoruz. Toprak zaten şu anda nemli. Nemli olduğu için saksının boş olan her yerine birer tane kök olarak koyuyorum. Daha ileriki zamanlarda size tekrar çekim yaparım. Bu ıspanakların ne kadar büyüdüğünü gösteririm. Şöyle saksının bütün boş yerlerine bu şekilde dikimini yapıyoruz. Zaten ıspanak bir kök olunca bayağı bir o kök güçleniyor ve saksıyı neredeyse bu kök kısa videolarda var. Saksının yarısından fazlasını doldurmuştu. Dolduruyor. Şöyle köklü olan ıspanaklarımızın dikimini şöyle hafif toprağa bastırarak yapıyoruz. Daha sonra boş kalan her yere bu şekilde dikimini yapıyorum. Çünkü bazıları ölüyor, bazıları kalıyor. Şurada da bir sümbülüm var benim. Şurada görünüyordur. O da sümbülün yazın sümbül açıp solduktan sonra kökünü toprakta saklamıştım. Tekrar yeşerme yapmış. Bu şekilde bütün ıspanak köklerini saksıya dikimini yaptık. Zaten saksımız söylediğim gibi sulu olduğu için, ıslak olduğu için şimdi sulama yapmayacağım. Çünkü sulama yaparsam çürüme olur.
Daha sonrasında burada görüldüğü gibi şöyle şöyle küçük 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 küçük, sonra böyle bu şekilde büyük büyük bir şekilde büyüyüp bayağı güzel bir şekilde ıspanak veriyorlar. Şimdi ıspanağın faydaları demir, söylediğimiz gibi demir açısından çok faydalı. Kolesterol ve kan yağları açısından çok faydalı. Vücut direncini sağlıyor. Lif oranı çok yüksek olduğu için mide ve bağırsaktaki bütün faydalı bakterilerin beslenmez probiyotik olarak yoğurt yemiş gibi oluyorsunuz. Onları besliyor. Kabızlıkta bağırsakların sindirimi, lif oranı yüksek olduğu için sindirimini güçlendirip kabızlık problemini çözüyor. Kansızlık problemine çok iyi geliyor. Cilde çok iyi geliyor. Ciltteki kırışıklıkların açılmasında ve ciltteki parlak ve güzel bir görünüm vermesinde çok faydalı. Maskesini de yapabilirsiniz. Tüketebilirsiniz. Benim yaptığım gibi suyunu da içebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Siz de evinizde çok basit ve çok maliyeti düşük bir şekilde ıspanak yetiştirebilirsiniz. Yetiştirdiğiniz ıspanaklarınızı da afiyetle ister gözlemelerinizde, ister böreklerinizde, ister yumurtayla kavurarak tüketebilirsiniz. Evinizde, elinizin altında sebzeniz hazır bir şekilde istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Burada da söylediğim gibi pazılarım var. Pazılarımı şurada şöyle şu şekilde güzelce bakın büyüttüm. Bunlar tohumdan, söylediğim gibi. Bizde yalan yok. Bunlar tohumdan, bu da tohumdan. Ama bunlar ıspanak kökleri arkadaşlar. Bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.